Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, kardeşlerim Roblox'ta korku oyunu şey yani Roblox Roblox içinde korku oyunu ya Granny ya da Baldi'yi oynayacaklar.
Baldi.
Ben Baldi'den nefret ediyorum.
Ya ben ben istiyorum.
Neyse, Doruk Granny istiyor.
Ya da direkt buraya korku oyunu yazalım.
Tamam hadi gelin burada.
Ya abi abi.
Tamam Granny.
Ona.
Ver abla, ben sana Granny açayım. O kötü Granny var.
Hayır.
Ay, gerçekten öyle.
Bakayım Granny hangisi?
Korku oyunu yaz.
Duya ne?
Bu öyle mi?
Duya ne?
Tamam.
Bak duya ne?
Sen Granny mi oynayacaksın?
Duya ne?
Abin oynuyor.
Korku oyunu yazdım.
Çocuk.
Bence şu emojiyi mi oynasın?
Pablo.
Emoji gibi.
Ne mi?
Hayır! Ben maması istemiyorum.
Türk işin ne oyunu?
Kardeşlere.
Polis oyunu, korku oyunu, korku
Aa, bu arada bir şey
Ya ben
hayır bunu
geliyor.
Arkadaşlar.
Ay sürpriz yumurtalar.
Wow. Anneannesi.
Sürpriz yumurta
Korku oyunu çok saçma.
Oo,
Ya Baldi ya
torunlara.
sürpriz yumurta açacağız.
Granny aç ki ben Granny
Torunlara. Torunlara yumurta.
Irmak yemişti sanki. Ha, yememiş miydi o?
Yemedim ben size.
Ha, ben de
Sürpriz yumurta torunlara.
Sonra.
yediğini sandım.
Bekleyin, ben Baldi yazacağım.
Ama için değil.
Ben ben Baldi yazacağım.
Acaba ne var?
Al ablacığım Granny.
Ben Baldi oynayacağım. Doruk da Granny oynayacak.
Evet, bakalım hangisi daha korkunç.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Bence Baldi daha korkunç.
Adayım, adayım,
Dur Baldi yazayım.
Çünkü Granny bir
adıyor
Irmak Baldi
ne?
musunuz arkadaşlar?
yazar mısın?
Onu nasıl açacağız?
Eğer siz arıyorsanız adın.
Biz açıyorsak açalım.
Bu ne ya?
Wow.
Ya bu ne?
Baldi daha güzel. Doruk ben Baldi oynayacağım o Granny. Oha!
Ne?
Kolay.
Ne?
Ya
Vallahi çok bakabilir miyim?
ya bu ne ya?
Bakacağım. Oha bu çok güzel. Irmak bana da onu aç. Irmak çık bir bundan. Çık.
Neymiş o? Bakayım.
Granny. Efsane efsane efsane.
Hani Granny kötü diyordun Çınar?
Ya.
Bakabilir miyim?
Irmak bana da onu aç lütfen.
Bakabilir miyim?
Irmak lütfen.
Karanlık ama.
Ya işte açar mısın Irmak?
Al Doruk sen oyna. No.
Aynısını Doruk'unkinin.
Tamam.
Doruk Bey buyurun.
Orada bekle Doruk.
Buyurun arkadaşlarınız sizin için Doruk Bey. Doruk Bey.
Doruk. Doruk.
Sizin için arkadaşlarınız sürpriz çikolata açtı. Alır mısınız?
Ah. En korkunç Granny'yi açtım sana.
Oh.
Aynısı mı Doruk'unkini? Ha?
Evet.
Ama ben göremiyorum.
Şimdi gelin istersen.
Ben şuraya sıkışsam mı acaba?
Gel sen buraya otur, ben şurada oturayım.
Aha.
Rahat edersin.
Ama açılmamış ki daha.
Hmm.
Hı.
Hani bu nasıl bir Granny?
Açıldı mı?
Doruk da mı bundan oynuyor?
Hı hı. Ve bu çok güzel.
Bu arada eğer videolarımız çok izlenirse ve çok fazla ab- abonemiz olursa çekim şartlarımız çok daha iyi olacak.
Irmak'cığım bence e, kalori hesaplaması videosu çek çekelim mi?
Arkadaşlar eğer istiyorsanız like atın. Yani videoyu beğenmeseniz bile like atın.
Arkadaşlar.
Oo.
Granny.
Hangisi Granny?
Önündeki.
Sen neredesin? Ha, seni vurdu. Ha ha ha. Senin kafana indirdi.
Hmm.
Bakalım sürpriz yumurtayı nasıl açıyorum arkadaşlar, bir bakın.
Bakalım. Masayı kırarsan. Bir, iki, üç.
Açılmıyordu.
Of.
Ben çikolatayı çok seviyorum.
Öyle bir şey mi açılır ya?
Ama çok lezzetli çikolata.
İçinden ne çıkacak acaba?
Arkadaşlar Granny dolaba saklandı.
Bakalım.
Şurada.
Hani?
Sopası.
Aha. Aha geliyor, çabuk kaç.
Bekle, daha saniye var.
Kaç kaç. Aa, neredesin?
Ay!
Yine vurdu sana, gördün mü?
Ya ya evet.
Game over.
Play.
Tuzanı bana yordu.
Sana da mı vurdu?
Vurdu. Doğru.
Sen neredesin?
Doruk da game over olmuş.
O da mı game over?
otuz saniye sonra şarjı bitecek Doruk'un.
Sazı bitti.
Aa, bitti mi?
Aa, Çınar Özer var. Çınar Özer. Bu benim. Bu benim.
Öbürü kim?
Belki Granny ben de olabilirim.
Nasıl olacaksın ya?
Granny... Aa, çok güzel bir şey.
Ne çıktı? Bir taraftan da yumurta mı çıkarıyorsun?
Bakalım kim olacak Granny?
Yine mi aynı şey çıktı yoksa? Örümcek.
Ya bakayım.
Yine mi örümcek çıktı? Sana hep örümcek çıkıyor ya.
Aynen. Dur ben sana açarım.
Hayret bir şey.
Dur, kim olacak? Ah be, bu oldu.
O kim?
Ben olacaktım tam. Şu oldu. Denelim. Arkadaşlar başlayacağız birazdan. iki, bir, sıfır.
Başlıyor musun?
Başlıyoruz. Granny yoktur inşallah. Ya nasıl açılıyor ki kapı?
İlk kez mi oynuyorsun?
Evet. Bu Granny oyununu ilk kez oynamıyorum ama bu Granny oyununu ilk kez oynamıyorum ama bu Granny'den Roblox'un bu oyununu ilk defa oynuyorum.
Açamıyorum kapıyı. Allah, arkanda Granny var herhalde.
Ya he he ben açtım.
Aha.
Ben açıyorum.
Biri geliyor.
Ödüm koptu. He adam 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 ödüm koptu.
Aa. Granny orada. Tuvaletten çıkacak.
Nereden biliyorsun?
Öyle hisset. Aha. Arkada. Aa,
Ya!
bildim ya. Vallahi kafadan atmıştım ama.
iki, bir, sıfır.
Çınar nasıl hopladı biliyor musunuz?
Evet, korkudan ödü
Anne sen
elli beş,
koptu.
de hopladın.
elli dört.
Ama ben de korktum. <laughs>
Tüyen o.
Granny malı orada duruyor.
Granny. Granny gel bakalım. Aha, adama da vurdu. <gasps> Adamın da kafasını vurdu.
Adam da gitti.
Hadi kaç.
Ya bekle, süre var, canlanma süresi.
Ha, gelecek, gelecek. O zaman senin yanına gelecek yine.
Ha, gidiyor gidiyor.
Bismillah.
Allah.
Arkadaşlar bakın benimkinden ne çıkacak.
Bakalım Çınar'ınkinden yine örümcek çıktı.
Ya nasıl game over ya?
Aa, nasıl game over oldun?
Ay motosiklet mi? Aa, uçan motosikletlerden.
Bakayım.
Bir dakika.
Ben arkadaşlar açayım.
Ben adamıyorum bu, bu.
Ay çok güzel.
Bakabilir miyim?
Bana durdu mu burada dedi.
Ama bana gene her zamanki gibi erkek oyuncağı.
Ay evet ya. Sana da hep erkek oyuncağı çıkıyor.
Ya şansıma tüküreyim ya.
Şurada da bakın böyle varmış.
Çünkü neden biliyor musun?
Bana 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 bana
Bana hangisi çıktı biliyor musunuz? Şu yeşil
Yeşil olan mı?
bana
olan en
Tahmin
durdu
öndeki.
etti.
mu burada dedi.
O. Bakalım senin sürpriz çikolatanın içinden ne çıkıyor peki? Açsana.
Anne şansına.
Ben dandan atmayı bilmiyorum.
Al şunu sana yaparım.
Aha.
Play'a basıyorum arkadaşlar.
Adamıyorum. Siz adın.
Bakalım kim olacak Granny.
Aha. Bakalım Granny.
Erkeği sen ol.
Ben buyum.
Sen kim oldun?
Hangi düğenisin?
Bekle bakalım kim olacak.
Hangi düğeni?
Bak ben şuyum arkadaşlar.
Kel kafalı gibisin birazcık.
Hayır şuyum ben.
Ay başkası oldu yine.
Saçım var.
Allah.
Hayır. Hayır.
Ah sen.
Daha demin annem nasıl oldu?
Nasıl? Kim oldu?
Sen mi Granny oldun?
Kim oldu? Bilinmiyor. Kim oldu?
Ah gizli kişi. Hadi bu sefer ben yine hissedeyim.
Hayır dur bir daha. Bir daha biri olacak. Daha oyuna giriyorlar çıkıyorlar.
Bakın.
Çok güzel.
Oo.
Benim susuz mumu.
Uçan.
Arkadaşlar.
Ay geldi mi?
Korktum.
Hadi ya, kim oldu?
Bakalım.
Doruk'cum senin numara yumurtan nerede?
Bir kişi daha geldi. Ben altı.
Ada da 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 da.
Hadi ya.
Hadi. Hadi.
Hadi kim olacak? Aa başkası.
Aa!
Doruk'un yumurtasını gördünüz mü acaba?
Aa sen oldun sandım ya. Görmedik.
Doruk Özer sıfır.
O değil Doruk.
Aa sen oldun.
Hayır bu benim altındaki Çınar Özer.
Aa ben üstündekisin sandım.
Tüh ya.
Hadi bakalım bu sefer de hem
Dur o da oyundan çıktı.
sen olacaksın o zaman.
Bilmem. Ya herkes de Granny oluyor oyundan çıkıyor ya.
Kimse Granny olmak istemiyor o zaman.
Sonra tekrar giriyorlar.
Ya bir seçemedi gitti ya.
Ya hadi hadi.
Doruk'cum yumurtana bakabilir miyiz? Belki buradadır.
Bana falan var. Aa, elindeydim.
Sizde mi?
Aa burada mı yok bu Çınar'ınki?
Hmm.
Nerede ya Doruk?
Ben kendimki burada benim.
Sürpriz çikolatam nerede?
Neyse arkadaşlar seçiliyor.
Çınar'ınki de burada.
Ay hadi ya seçemedi bir de kırk saat oldu.
Ay Çınar'ınki örümcek değilmiş.
Bir örümcek değil mi?
Değil.
Ne? Bakayım.
Verin bana hemen şeyini.
Dur.
Ver. Ha. Siz hemen hevesinizi kaybettiniz ama.
Örümcek sandık. Şeyi ne? Ee, neydi onun ismi ya? Hah.
Bakabilir miyim?
Yoksa? Ay bu daha değişik bir şey ama gene aynı şekilde.
Ha. Ta.
Arkadaşlar Durun yumurtasını buldum.
Luna Park şeyleri bu sefer de.
Arkadaşlar Durun yumurtasını buldum.
Ha.
Annem üstüne oturmuş.
Ay <laughs> nerede be?
<laughs>
Hani? <laughs>
Ha bu sefer de topaç çıkmış. Topaçlı, iki kolu açık topaç.
Ya o zaten çıkmış.
He, ama buna benziyordu biraz bir önce çıkanda.
Aynen ama hepsi mavi çıkıyor zaten.
Arkadaşlar oyuna başladık.
Doruk senin yumurtan nerede abla?
Başladın mı? Hadi. Neredesin? Ay.
Ya anne kamerayı gözüme sokmasan sevinirim.
Ama ben çekemiyorum. Arkadaşlarım görmüyor.
Ben korkuyorum. Hadi çık, kaç kaç.
Hani neredesiniz ya?
Kaç kaç kaç.
Geliyor mudur? Dur gelmedi daha. Dur ben söyleyeceğim geleceği yeri.
Hadi Çınar'cığım.
Ben
Kaçabilirsin ablam.
Buradan, hayır buradan eşya bulmamız lazım.
Dur ya, ekranını göster.
Güveni. E Tuya nerede?
Granny gelecek bak şimdi, bak bak bak. Nerede acaba?
Su kes.
Sen niye başka yere girdin?
Dışarı çıktım ben.
Kaçıyor musun? Aha orada gördüm.
Ya o Granny değil ya.
Gördüm arkan.
Aha geliyor, vallahi geliyor.
Geliyor. Geliyor, kaç.
Yemin ederim ki geliyor.
Neredeniz? Şeyin arkasından çıkacak kadar. Ay onları Granny sandım.
Anneciğim korktu.
Ödüm koptu ya. Granny, Granny.
Aha bak Granny'e.
Geldi. Hani?
Şurada. Çitin orada.
Nerede? Sen nasıl gördün? Ben göremiyorum.
Bak. Çitin orada.
Geliyor. Ben arkandan gelecek sanmıştım. <gasps> Aha biri çıktı üstüne.
Ya Granny'nin yanına gidiyor.
Adam.
Deli ya.
Başka adam o.
Ölmek istiyor herhalde.
Belki de öldürecektir.
Ya adam Granny'nin yanına gidiyor. Granny de...
Sen de cesur ol hadi.
Ya hayır ya, öldürüyor öldürüyor.
Üstüne git Granny. Sen onu öldür.
Öldüremiyorum anne. Bayıltabiliyorum.
Bayılt o zaman.
O da okla anne.
Ok al.
Nereden bulayım anne?
Niye şeyin yok?
Neyim?
Okun.
Ne? Aha.
Ah ne oldu?
Oy kazandık.
Nasıl kazanıyorsun? Saklanarak mı?
Ya da oyundan çıktı Granny.
Hmm, olabilir.
Büyük ihtimalle oynar.
O zaman bugünlük bu kadar olsun.
Hayır, biraz daha çekin.
Hayır daha yumurtamı açmadık Doruk'un.
Ah, Doruk'un yumurtasını açalım o zaman. Nerede? Doruk'unki turuncu sanırım yumurtası.
Evet bizimkiler sarıydı.
Neden acaba farklı?
Özel diye ben.
O zaman özel. Ne çıkacak bakalım içinden? Ağzınla mı açtın?
Böyle şansın ama.
Ne o ya?
Aynısı benimkinin.
Nasıl aynısı olur ya?
Bayağı aynısı.
Ne dedi?
Aa, motor.
Şimdi bekleyin, ben bunu bir Doruk'a vereyim.
Motor mu çıktı?
Al ablacığım, uçan motor çıktı sana da.
Oha be! Oha be!
Oyuna başladım.
Hadi bakalım.
Ne oldu? Adam.
Do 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 do.
Oha şu ne? Oha şunu almam lazım.
O ne? Silah mı?
Lütfen oha fazla demeyelim Çınar.
Ne silahı?
Silah mı?
Aldım tamam.
Sen alamadın onu, başkası
Ok mu?
Hayır ben aldım.
aldı.
Elinde ya şu an. Al Doruk'cum.
Tamam aldım işte.
Dora açan motor çıktı
Granny mi Granny mi?
Aha geliyor.
arkadaşlar.
Yok ödümü koptu.
Aha!
Arkadaşlar bakın bana ne çıktı.
Üç,
Ya da durun siz oynayın.
O Granny'nin gelme sayısı değil anne.
iki, bir.
Bakın bir bana bakın. Onunkiyle geldim. Çünkü onunki kız oyuncağıydı.
Aa! Aa! Seni, seni afacan seni.
Böyle şans yani. Ama gerçekten kız oyuncağıydı.
Bu neymiş? Ha, bu daha kız oyuncağı, evet.
Hayır, kalem bir de.
Kalem mi? Bakayım nasıl bir kalem.
Duyanı yerde baba. Ha?
Kinder'in
Ha,
Duyanı
kalemi yırtır
güzelmiş.
yerde baba.
adamı ve eli boyamıyor.
Ha be?
Hani?
Eli boyamıyor, kağıdı boya.
Hani bak.
Kapak olarak da bir tane çay fincanı.
Duyanı yerde baba.
Ha, çok güzelmiş.
Ebe. Ebe duyanı yerde.
Yani böyle bir hop şöyle bir çay fincanını
Bilmem.
Hı hı.
kafasına geçirmişler. Kim geçirdi acaba?
Ben de ben de adamdadır.
Çok güzelmiş.
Ebe. Ben de adamdadır.
Yok.
Bakayım.
Ben şu bahçeye geldim.
Hem Doruk motoru daha çok sever diye düşündüm.
İyi düşünmüşsün.
Ve yine aynı yere.
Geliyor, geliyor. Bak şuradan camdan çıkacak, camdan.
Ya ha ha bak yok. Bir de camdan çıkılmıyor.
Arkandan geliyor.
Arkadaşlar burada Kinder'in ellinci yaş günüymüş sanırım.
Ah. Nereden anladın?
Öyle yazıyor burada.
Hmm. Nerede ya?
Ha çömeliyorum.
Geliyor. Niye çömeldin? Korktun mu?
Korktu. Granny mi? Granny, Granny, Granny.
Granny. Hadi gel Granny.
Granny yemin ederim Granny.
Korkak.
Allah kahretmesin.
Granny. Korkak mı? Aha. Şeyin Luna Park'ın orada.
Ya bu Granny değil.
Bence.
Bir de orası Luna Park değil.
Ne o? Kapısı.
Şuradan kaçıyor işte.
Kapısı.
Üç tane anahtar bulmamız lazım. Yeşil, mor bir de kırmızı anahtar bulmamız
Nereden bulacağım?
Arkadaşlar bir de şey bir kanalda izledim.
lazım.
İsmini vermeyeceğim şimdi.
Hindistan hoca geldi.
Şey Granny'nin
Duyanı nerede?
Tanıyormuş Hatice.
parodisini ve şey Baldi'nin parodisini yapmışlar.
Duyanı yok.
Çok güzel olmuş.
Evet çok güzel. Duyanı nerede?
Adını söyleyeyim mi?
Muhteşem olmuş.
Belki onlar da
Ha.
Hayır söyleme.
izler.
Ev aldı ya.
Duyanı nerede?
Ama ne kadar iyi niyetli birisi ya.
Evet duyanı hangisi?
Ama söyle bak, ama reklam mı yapmış olur?
Evet duyanı hangisi?
Söylüyorum.
Hayır.
Evet duyanı hangisi?
Söyleyeceğim.
Hayır.
<laughs>
Söyleyeceğim.
Hayır.
Siz de izlersiniz. Onlar da izlersiniz belki.
Duyanı hangisi abi?
Bu arada biz bu, bu arada şeyde biz Çınar'la kavga ettik daha demin.
Evet duyanı hangisi soruyor bir dostlar.
Bak elma doğradım.
Ama e, bilerek.
Sen elma istiyordun ya, Doruk
Soruyor.
Yani ben onu
yukarıda.
Soruyor.
dövdüm biraz, o da beni biraz.
Ama kararmadan ye.
Gerçi o beni dövmedi. Evet Çınar.
Duyanı diyor duyanı.
Oha Granny'e bak. Ha Granny değilmiş ya.
Hani?
Kararmadan ye, kararmadan.
Adammış.
Adam mı?
Yukarıda elma istiyordun ya.
Ben de duyanı.
Anne gözüme sok istersen.
Ama ne yapayım, çekiyorum.
O tüfeğin parçası.
Neyse.
Aman çıkamadı bu Granny de ya. Sıkıldım ben. Ah adam.
O adam.
Aha.
Ya adam buraya gelmen lazım. Adam.
Adam da kaçıyor. Demek ki Granny orada.
Adam buraya gelmem.
Hayır değil. Olsaydı bak yok.
Sesi geliyor.
O ses değil.
<laughs> Dedi.
Hoplayamıyor muyuz buradan? Çömeleyim. Dur şuraya bakayım.
Aa, oradan çıkacak.
Lan adam niye koşuyor?
Geliyor. Kaçıyor çünkü Granny'den.
Ha bir de Granny buraya gelirse kapıyı kapatıyoruz. Granny em giremiyor.
Aa, senin arkanda çünkü Granny.
Değil. Bak.
Bu sefer nereye saklandı bu Granny ya?
Lan adam kapat kapıyı.
Arkadaşlar bu arada biz e, şey okulda gitar dersinde ben şey yapıyorum. O, bizim okulumuzda gitar dersi var. Gitar dersinde şey çalıyorum. Ay şey çalıyorum diyorum. <laughs> Beynim yandı.
O ne?
Öf, e, bir şarkı öğretiyor hoca bize. Senden başka.
Ya ne aldı be?
Senden başka, senden başka.
Senden başka.
Süt mü?
Sevemem ben hiç kimseyi.
Senden başka, senden başka.
Senden başka, senden başka. Gözüm görmez hiç kimseyi.
Lan adama ne oldu?
Senden başka, senden başka.
Senden başka, senden başka.
Onun gitar melodisi çok güzeldi. YouTube'dan dinledim, muhteşem yani.
Ya.
Aa tüfeğin parçasını buldum.
Evet, senin Granny'nin çıkmayacak sanırım.
Senin Granny çıktı.
Dur.
Çınar'cığım.
Bekle ben bir şey yapacağım. Çıkmayacak.
Granny kaybolmuş. Başkalarının peşinde galiba.
Ya bana ne çıkarsa çıksın ya.
Arkandan gelip kafana bir tane indirirse görürsün.
Aa bak kapan koymuşum Granny şuraya.
Yak Ay seni yakaladı kapan. Aha sesi geliyor.
Yok.
Aha dedi. Öbür evdeyken daha güzeldi. Niye sokağa çıktın ki?
Ya evde Granny çünkü çok biliyorsun anne.
Burada bu
Yok tamam arkandasın.
Arabanın içinden çıkacak.
Ya arabanın içine giremiyor. İyi.
Nerede o zaman?
Şuradan birleştirmem lazım dur.
Ah, suyun içine düşeceksin.
Düşersem de ölürüm zaten donarak. Dur.
Çıkmıyor ya Granny. Ah kapıyı kapattı.
Ya bir açtım.
Oradan bir yerden çıkıp seni bir öldürürse görürsün.
Ya he he. Zaten çıkarsa
Ah o ne?
tüfeğin parçası. Üç parça olması lazım. Bir tane parça da bu. Daha bulmam lazım.
Aa lanet. sıfır yedi ucum bitti.
Çınar'da var.
Vermem.
Bir tane var. altmış tane var içinde çünkü.
Tam da bir tanesi kırıldı.
Zaten onları bir bitir. Hepsini.
Hı hı.
Bana almadınız mı bir tane?
diyemiyor Duran'ı.
Bir tane almışız internetten yanlışlıkla. Ben bir sürü aldık sanmıştım da.
Boyum küçüldü.
Ah, ben çok sıkıldım bu Granny'den.
Ya tamam.
Ya bana bir tane şey verir misiniz ya lütfen?
Ya getir çantamı.
Oy.
Duyamıyor abi ya.
Dur.
Sen de sıkıldın değil mi Granny'den?
Arkadaşlar.
Yok.
Ama çıkmıyor Granny.
Arkamdan geliyormuş.
Arkadaşlar.
Hadi.
Oyunun devamını izlemek istiyorsanız ikinci videomuzu bekleyeceksiniz. Bu birinci video.
Arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bir şey, Çınar da bir şey söyleyecek sanırım.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Doruk sen de söyle. Bay bay.
Baba.